Arkadaşlar ne yaptık? Bugün güzel bir kek yaptık. Malzemelerimizde ne vardı? Malzememizde 4 adet yumurtamız vardı. Bir su bardağı şekerimiz vardı. Bir su bardağı sütümüz vardı. Bir su bardağı sıvı yağımız var. Bir iki paket vanilyamız var. Bir paket kabartma tozumuz vardı. 2 su bardağı unumuz vardı. Unumuzu yavaş yavaş her zaman ekleyelim. 2,5 kaşık da kakaomuz vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurun yarısını alıyoruz. 2,5 kaşık kakaomuzu ekliyoruz. Kat kat bir kat kakaosuz hamurumuzu, bir kat kakaolu hamurumuzu arkadaşlar üzerine alıyoruz. Kat kat diziyoruz. Gördüğünüz gibi harika, yumuşacık bir kek oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika. Çayın yanında, kahvenin yanında harika. Bana da destek olursanız sevinirim. Şimdi de hepinize teşekkür ederim.